Böyle. Gel düşmüş cips kola kilidi. Ayşe söylüyor böyle bak ya.
Kola cips kilit. <laughs> Tersini söyledim.
Kola cips kilit
Cips kola kilit. Kola cips kilit.
Kola cips kilit. Kola cips kilit.
Bak bir şey geldi.
Ya, ne bu karakter?
Çünkü en güzeli bu.
Ben biraz
Ey en pisi. Zaten.
Nasıl?
Bak ben bu pembeye çok gıcık oldum. Böyle tipsiz birine benziyor.
Üçgen adam.
Görüyorsunuz. Sus. Senin yüzünden zaten. Şimdi bu geldi zannettim.
Böyle
Senin yüzünden yandım dev dev.
keşke de oldu. Şimdi oyun başlar başlamaz ölme. Aa, mısır vardı az önce. Aa, mısır.
Yeni gördüm.
Sıcak sıcak.
Öl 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 öl.
Aa, bambu.
Bu resmen benim kadar ama. Ama sanki ben bir tık daha küçüğüm.
Şimdi bir tık daha üzümlü kek yedim. En sevdiğim pasta hangisi?
Hepsi. Ya sevdiğim falan yok.
Çikolatalı.
Evet, çikolatalı çok güzel. Ben çikolatalı pastanın adını unutmuştum.
<laughs> Ne?
Az önce. Sana söylemek.
Kakaolu. Kakaolu pasta. <laughs> Hayır, ben kakaolu bir süt getirdim.
Uşa tamam. Uşa sen beni büyütmeye çalışmak yerine sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun?
Evet. O kadar yedim.
Uşa hadi güzel oynayalım. Güzel oynayalım. Bir sürü kişiye bu videoyu izlesin.
Aha, büyüdüm yavaş yavaş. Ve artık küçük birini sardım. Küçük de değil ha bu. Bu aslında büyüktür ha. Oha, yemiyorum resmen, o kadar büyüktür. Dur şunu yiyince daha büyük olurum. Ama o bana çarpmıştı. Sen kimsin bana çarpan kişiyi yemeye cesaret ediyorsun? Gel lan buraya. Gel lan hadi gel. Gel kapışalım kimiz hadi. Gelsene. Korkak. Bir sorudan gelsin önüne geçeceğim. Ah, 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 ah. Of, öldü sandım. Sen
Hı hı.
ama orada sıkışmıştı.
Lan.
Sen.